Fırat Üniversitesi kampüsü dikilen karaçam, sedir ve iğde ağaçlarıyla yeşillendiriliyor. Rektörlük tarafından başlatılan yeşillendirme çalışmalarına Eğitim Fakültesi öğrencilerinden de destek geldi. Eğitim Fakültesinde okuyan yüzden fazla öğrenci topluma hizmet uygulamaları dersi kapsamında Rektörlük Isı Merkezi üst tarafındaki Elazığ şehir manzarasına Hakimtepe'ye gitti. Öğrenciler önce küreklere sarıldı ve sonra fidanları dikmeye başladılar. Öğrencilerle birlikte ağaç dikme alanına gelen Genel Sekreter Doçent Doktor Mehmet Çevik de bölgede iki bine yakın fidan dikildiğini, devamının da geleceğini ifade etti.
Geçtiğimiz hafta iki bin kadar fidan diktik şu gördüğünüz sahalarda. Bu hafta da eğitim fakültemizin topluma hizmet uygulamaları dersi çerçevesinde yaptığı organizasyona destek verdik ve bugün beş yüz tane fidan dikeceğiz.
Çevik, daha yaşanabilir bir çevre için böyle faaliyetlerin devam edeceğini de söyledi.
Bundan sonra inşallah bu faaliyetlerimiz aynı şekilde devam edecek. Daha yaşanabilir bir çevre, toprağa sahiplenmek bu. Üniversite olarak üzerimize düşen her şeyi yapıyoruz, yapacağız bundan sonra da.
Ağaç dikme bayramında ağabey ve ablalarını yalnız bırakmayan minik öğrenciler de vardı.
Çocukların bu tip toplum hizmetlerine katılarak çevreye faydalı ve duyarlı hale gelmesini bizi de çok mutlu ediyor.
Benim adım Havva Nur, soyadım Güçlü. Kuyulu İlköğretim Okulu'ndan geliyoruz. İkinci öğretim sınıf öğretmenlerimize yardım etmek için buradayız. Çevreme katkıda bulunduğum için heyelanı önlüyorum. Çok mutluyum. Buraya e, Fırat Üniversitesi'ndeki öğretmenlerimizin yanında e, yardım etmek için geldik ve çok mutluyuz. Ben Semra Kuyulu İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Buraya, burada bulunmamın nedeni Fırat Üniversitesi'nde öğretmenlerine yardım etmek için burada bulunuyorum. Çevremize katkıda bulunuyoruz. Çok mutluyum. Çok seviniyorum.
Eğitim Fakültesi öğrencileri de ders kapsamında yaptıkları faaliyeti Fırat Haber'le paylaştı.
Bizim dersin bir etkinliğiydi zaten. Arkadaşlarla birlikte planladık bu projeyi. Küçüklükten beri yapmak istediğim bir şeydi, bir türlü kısmet olmadı. Şu an gayet mutluyum.
Ya arkadaşlarımızın projesi tabii ama hani biz de bu projede yer almaktan mutluluk duyuyoruz. Hani güzel bir şey sonuçta, hani özellikle hani Elazığ için hani eğitim fakültesi olarak güzel bir şey gerçekleştiriyoruz.
Yani fidan diktiğim e, çok sayıda oldu da yani ilk defa bu kadar mutlu oluyorum çünkü çocuklarla beraberiz.
Çok güzel bir e, uygulama. Biz de biraz geç kaldık ama işte biz de Elazığ'ın dışından geldik dedik.
Elazığ'a gitmeden önce bir ağaç dikelim. Elazığ'da bir ağacımız olsun. Bu şekilde işte çalışmalara katıldık.
Elbette yine her yıl devam eden bir ağaç e, geleneği olmuş. Yani biz de üçüncü sınıf olarak, sınıf öğretmeni olarak dikelim dedik. Üniversitenin yeşillenmesi, Elazığ'ın yeşillenmesi adına güzel bir şey. Yani doğanın güzelliği için, çocukların geleceği için yeşil bir ortam hepimiz için iyi olur. Şimdi hayırlı günler.
Vallahi ağaç dikmek çok önemli bir görev. Herkes bence e, ömründe ağaç dikmesi lazım yani.
Her bir çocuk için birer ağaç dikiyoruz. Bu da inşallah geleceğimiz için, yeşil bir çevre için.
Gerçekten güzel bir çalışma. Yani toplum e, bilincinin oluşması için bence güzel bir adım.
Güzel bir şey. En azından çevremizi güzelleştiriyoruz.
Ağaç dikiminin ardından öğrencilere yumurta ekmek ikramında bulunuldu.